Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından alınan bilgiye göre Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı F on altılar yirmi üç Ağustos'ta Ege ve Doğu Akdeniz'de uluslararası hava sahasındaki görev uçuşları sırasında Girit Adası'nda konuşlu Yunanistan'a ait Rus yapımı S üç yüz hava savunma sisteminden radar kilidi atılarak taciz edildi. Türk jetleri tacize rağmen planlı görevlerini tamamlayarak üslerine emniyetle döndü. Yunanistan S üç yüz hava savunma sistemine ait hedef takip ve füze güdüm radarının Rodos Adası batısında on bin feet irtifata keşif görevindeki F on altıya yerden havaya füze kilidi atması, Yunanistan'ın söz konusu bataryaları aktif olarak kullandığını da ortaya çıkardı. NATO müttefiki bir ülkenin savaş uçaklarına radar kilidi atılmasının NATO angajman kurallarına göre düşmanca hareket sayıldığını hatırlatan güvenlik kaynakları, Yunanistan'ın müttefiklik ilkelerine aykırı davrandığı, Batı ülkelerinin de bu konuda çift taraflı politika sergilediği değerlendirmesinde bulundu.